Merhaba. Evet. Gamze daha şey davranıyor. Daha canlı, daha enerjik davranıyor. Bana sokulmaya başladı. Bu ilacın bir faydası gibi görünüyor. Dozu arttırmakla iyi yaptık demek ki. Biraz daha şey oldu. Kendini toparladı. Ama ilacı içirmekte zorlanıyorum. Şırıngayla veriyorum. Yarısını tükürüyor. <laughs> Yarısını tükürüyor. Aynı şey bizim Nesi'de de var. İnanılmaz bir direniş var. Tabii biri sana zorla şırıngayla bir şeyler içirmeye çalışıyorsa bebek gibi karşı koy, koyuyorsun. Anam benim ceylanım. Anam, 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 anam. Tatlım. Hı? Hı? Anam benim. Garip. Evet. Şükürler olsun ki kedilerin durumu iyi. Gamze'yi kurtarırsak kendimi çok ama çok iyi hissedeceğim. Ki bir şeyler yolunda gidiyor gibi görünüyor. En azından karnındaki şişlik yukarı doğru ilerlemiyor. Bu en çok korktuğum şey. Çünkü yukarı doğru o şişlik ilerlerse ciğerlerine baskı yapacak. Bu nefes almasını engelleyecek. Çok zayıf düştü. Kemikleri sayılıyor aslında. Karnı şiş olmasa hortlak gibi bir şey. Yüzünden, yüzünden de belli oluyor zaten. Evet. Yüzünden de belli oluyor. Dün tavuk aldım Gamze'ye. Tavuk göğsünü <coughs> küçük parçalara bölüp önüne koyuyorum. Bir şeyler yiyor. <coughs> Ah, yumuşak yumuşak bir şeyler yiyor. Bu iyi. Ah.
Ciğerden hoşlanmıyor artık. Ama tavuk göğsünü indiriyor mideye. <laughs> Dün bizim Koko öfkeli davranıyordu. Sabah iş, işe giderken onu dışarı salmıştım. Gece dönmedi. <laughs> Ancak sabaha karşı dönebildi. Gelen giden var mı Bruno? Garip gelen giden var mı? Garip kızım. Bruno oğlum. Heh. Oturun öyle kaloriferin üstünde, iyi ya. Sıcak sıcak. Oy. Göbüşünü indirirsek sen de kaloriferin üstünde oturursun kızım. İşler yolunda giderse bir aya çözeriz biz bu sorunu. Yoshi'de bir haftada çözmüştük. Yoshi'yi bir iki gün daha götürmeseydim veterinere, Yoshi'yi kaybedebilirdik. Çok daha ilerlemişti. Evet. Yoshi'yi kaybedebilirdik. Nesi? Evet, Nesi'nin yürüyüşü baya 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 düzeldi. Bir ay, bir ay ilaç kullanınca tümden iyileşmedi ama bir ay daha var. Bir ay sonra Nesi'nin tümden hastalığı atlatacağını varsayıyorum. Bir hafta iğ- iğnesini oldu. Bir aydır da ilaç kullanıyor. Değil mi? Değil mi oğlum? Değil mi Nesi oğlum? Evet. Vücut dilleri daha enerjik. Daha şey, bu umut verici. Evet, bu umut verici. Hı? Sen beni mi özledin oğlum? Benim tatlış oğlum. Benim özleyen oğlum. Haklısınız tatlım, haklısınız balım. Hı? Baba gidiyor gelmiyor değil mi? Baba gidiyor gelmiyor. <laughs> Sen öyle, sen öyle özlemle bakıyorsun. Gel sana da sarılalım. Gece üstümdeydi hepsi. Gamze dahil. Gamze ilk defa bana bu kadar yaklaştı. Bu sadece ısınma ihtiyacından değil, Aramızda bir bağın da oluşmaya başladığını gösteriyor. Ve belki de bilinci açılmaya başladı. Bu, bu önemli. Vücut dili artık daha enerjik, daha şey, e, uyanık. E, önceden daha içine kapanıydı, kapalıydı vesaire. Ama artık moral bulmuş bir hali var. Öyle görünüyor. Tabii bu arada bizim ihmal ettiğimiz kedicikler var. Miyamoto gibi, Akalın gibi, ee, ve şey gibi, <laughs> Maya gibi. Bu bizim üç beyazımızı ihmal ediyoruz. Onların başını okşamayı ihmal ediyoruz. Ee, yapacak bir şey yok. Kedi nüfusu fazla olunca ve sürekli çalışmak zorunda olunca böyle bir aksaklık doğuyor. Evet. Aa, pamuk gelmedi. Gece, gece doyurdum pamukla şeyin, keleşin karnını bir kez de gece doyurduk. Şu saate kadar gelmedi. Birazdan seslenirim. Gelirse pamukla e, şeyi, keleşe yiyecek verdik mi bütün kedileri doyurduk sayacağız. Bütün kedileri doyurduk sayacağız. Sabah bir şey yemeyen bir tek şeyin yavrusu var. Yonsenga'nın yavrularından biri bir şey yemedi. Ama kuru mama takviyelerini de yaptı, yapacağım için gözüm arkada değil. Canlar istediğinde gelip kuru mamadan yiyorlar. Gece sabaha kadar da epey bir şey atıştırmışlar. Belki bu yüzden sabah bir ikisi daha az bir şeyler yeme ihtiyacı duydu. Evet. Oy. Ne oldu sümüklü, sümüklü kızım benim. Sümüklü garibim benim. Seni sümüklü garip seni. Eh. Yoşa uzak duruyor şimdi. Neden?
Gelir sarılırdı. Yoshi ile Miyamoto bu sabah benden uzak duruyor. Bir kediyle iyi gelince diğerleri kıskanıyor gibi. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.